Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Şu ana kadar irdelediğimiz konular genellikle parçaların standart görünüşlerden görünüşlerini elde etmekti. Yani imal edilebilmeleri için kaç görünüşe ihtiyaçları varsa o kadar görünüşü teşhis etmek ve resmetmekti. Hatta bunlar içerisinde özel görünüşler de vardı. Eğik yüzeylere dik bakmak gibi özel görünüşler de vardı. Fakat özel görünüşler bitmedi. Neden bitmedi diyeceksiniz. Çünkü her parçaya hangi açıdan bakarsanız bakın bazen göremeyeceğiniz bölgelere sahip olurlar. Parçanın içerisinde öyle bir boşaltma bölgesi vardır ki hangi açıdan bakarsanız bakın bunu tam olarak göremezsiniz. Bizim standartlarda görünmeyen yerlere ölçülendirme yapılamayacağını söylediği için bunları hem rahat ifade edebilmek için, resimde parçanın nasıl bir parça olduğunu daha iyi aktarabilmek için kesmek gerekiyor. Yani özel bir görünüşe daha ihtiyacımız var. Bunun için ise kesit alma işlemleri uyguluyoruz. Peki bu kesit alma işlemlerini biraz daha yakından irdeleyelim. Neymiş bu kesit alma işlemi? ISO standartlarına göre parçaların standart ve diğer tüm görünüşlerinde görünmeyen bölgeler kesik çizgilerle çizilir. Bunu biliyoruz. Görünmeyen bu kenarların ölçüleri kesik görünen bu çizgiler kullanılarak ölçülendirilemezler. Bunu da şimdi ifade etmeye çalıştık. Yani görünmeyen kenarların görünür hale getirilmesi gerekir. İçinde görünüşlerinden görülemeyecek şekilde işlemler bulunan parçaların iç yapısını görünür hale getirmek için kesilmiş olarak resmedilmesine kesit alma denir. İşte bunu sağlamak için parçalara kesit alma uygulanır. Buradaki resimde olduğu gibi bakın böyle bir parça var elimde. Görünmeyen yerleri çizmemek burada parçayı iyice anlatamamak anlamına gelecektir. O yüzden görünmeyen yerleri ne yapıyorduk biz? Kesik çizgilerle gösteriyorduk. Fakat bu defa burada görünmeyen bu operasyonları anlatabilmem gerekiyor. Özellikle burada kademeli yapıları ifade etmem gerekiyor. Bütün delikler kademeli olmayan düz şekilde şunun gibi olsaydı kesmeye ihtiyacım olmayabilirdi aslında. Üst görünüşte sadece daire görünen yere çap ölçüsünü yazıp geçebilirdim. Ama belli bir derinlikten sonra çap değiştiren bu tür operasyonları net bir şekilde görebilmek için kesite ihtiyacımız oluyor çoğunlukla. Aklında soru işareti kalan arkadaşlarım olursa acaba kesit almalı mıyım, almamalı mıyım? En önemli ayırt edici olarak bunu kullanabilirsiniz. Yani delikler hiç çap değiştirmeden boylu boyunca gidiyorsa aslında kesit almaya gerek kalmayacaktır çoğu parçada. Fakat bunun gibi faturalı diye ifade edilen, piyasada faturalı diye söylenen kademeli işlemler varsa bu kademe değişikliklerinin derinliklerini ve çaplarını gösterebilmek için kesit almak neredeyse bütün parçalar için zorunluluk haline geliyor. Parçanın içinde yapılan bu kesit görmeyi gerektiren işlemler Parçaya göre çok küçük veya parçanın tamamına uygulanmış biçimde olabilir. Ne demek istiyorum? Şunu diyorum. Yani şimdi elimde dikdörtgenler prizması şeklinde bir parça var ve üzerinde o kadar çok boşaltma işlemi ve operasyon yapılmış ki parçanın neredeyse bütününü kaplamış. Ben bunların şimdi burada 3-6 tane işlemin hepsi birebir birbirinin aynısı ama birbirinden farklı işlemler de olabilirdi. Kesinlikle burada hepsini görmem gerekiyor. O zaman parçanın bütününü zaten kaplamışlar. Parçanın tamamını kesmek durumunda kalıyorum. Fakat sağdaki gibi aynı dikdörtgenler prizması üzerinde küçücük bir diş çekilmiş delik operasyonu sadece var ise bunun için bütün parçayı kesip yeni bir görünüş oluşturmaya gerek yok. Çünkü kesit alınmış şu görünüşler yeni bir görünüştür. Kağıt üzerinde yeni bir görünüş ilave etmek zorunda kalacaksınız. Kesit görünüş başlı başına ayrı bir görünüş olduğu için büyük parçalar üzerindeki küçücük işlemlerle bütün parçayı kaplayan işlemler aynı şekilde değerlendirilip kesit alınmamalı. Birbirinden farklı şekillerde alınmaları gerekiyor. Yani parçalara farklı kesme işlemleri uygulanmalıdır. İşte bu yüzden kesit alma işlemleri hep aynı şekilde yapılmaz. Her parçanın durumu kendine özel değerlendirilir, ona göre hareket edilir. Bu durum bizi bir soruya cevap bulmaya götürüyor. O zaman kesit alma yöntemleri nelerdir? Kaç farklı şekilde kesit alabilirim sorusunun cevabını bulmam gerekiyor. Şimdi 1 tam kesit, 2 kademeli kesit, 3 yarım kesit, 4 döndürülmüş kesit ve 5 kısmi kesit olmak üzere 5 farklı şekilde kesit alabiliyoruz. Kısmi kesit yanında çoğunlukla detay resim gerektirdiği için onu da birlikte irdeleyeceğiz. Detay resimde yeni bir görünüştür, ayrı bir görünüştür demiş olayım. Şimdi bu kesit alma şekillerini tek tek irdelemekte büyük yarar var. Bu sebeple önce tam kesitin ne demek olduğunu anlayarak başlayacağız. Arkadaşlar, tam kesit parçanın içinde yapılmış olan işlemlerin parçanın neredeyse tamamını kesmeyi gerektirdiği durumlarda uyguladığımız kesit yöntemidir. Örneğin buradaki nesnede yapılmış bu slot boşaltma işlemi, kademeli slot boşaltma işlemi. Eğer kademeli olmasaydı kesmeme gerek kalmayacaktı. Üstten bakıp sadece bu slotlardan bir tanesinin çizgisini görürdüm. Yukarıdan bakarak ölçülendirirdim. Ama kademeli olduğu için kesit almayı gerektiriyor. Slot da parçanın zaten tamamını kaplamış. Bu durumda parçanın bütününü kesmem gerekiyor. Yani tam kesit uygulaması yapmalıyım. Yeri gelmişken değineyim. Kesit gösterimi arkadaşlar iki tane kalın ok ile gösterilir ve sağına ve soluna bir isim yazılır, bir harf yazılır.
Bu harfe göre de kesit alınmış görünüşün altında kesit AA şeklinde, B, B, C, C şeklinde hangi harf kullanılmışsa o harflerle ifade edilirler. Zaten çizgi çeşitlerinde uçları kalın eksen çizgisi şeklinde anlatmıştım bu çizgi çeşidini. Peki tam kesit için birkaç tane örnek değerlendirmesi yapalım. Videoyu da çok uzun tutmamak için bir sonraki videoda kademeli kesitle devam edelim. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğim, evet, ilk örneğim bu. Bir kasnak. Kasnak, dişli, her neyse bu tür parçalarla aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu tür parçalarla ilgili. Şu göbek kısmında çoğunlukla kama kanalı işlenecek. Kama kanalı var burada. Mil deliği ve kama kanalı. Burada da bazen boşaltma, hafifletme delikleri görebilirsiniz. Ya da değişik biçimli kollu da yapılmış olabilir. Kesme işlemini yaparken şuradan çoğunlukla geçiririz, unutmayın. Yani kesmişken şu kama kanalını da görmek gerekir. Şimdi izah edeyim size. Arkadaşlar bu parçayı kesmesem olmaz. Şöyle resim ortamına bir alayım. Arkadaşlar parçanın iç yapısını, şuradaki kanalın yapısını izah etmek istiyorum. Yapmışken de şu kısımları daha net görünür hale getirmek için kesiyorum. Kasnaklara çoğunlukla kesme işlemi uygulanır arkadaşlar. Kesme işlemi yaparken şu şekilde, yani şuradan kesme değil de şöyle dikey dikine kesme işlemi yapacağım. Neden? Şuradaki kama kanalını da kesip gösterebilmek için. Bakın kestiğim zaman şurada kama kanalının yüzeyini görebiliyorum. Şu yüzeyi şurada net bir şekilde görebiliyorum. Dönecek olursam parçaya, parça yüzeyini de göstermek istiyorum. Bakın bir şöyle kesit almak var. Bakalım. Bir şöyle kesit almak var. Bu durumda bakın kama kanalını kesemedim. Bir de şöyle kesit almak var. Yani kama kanalına şöyle bakmak var. Unutmayın çoğunlukla bu tercih ediliyor kesitlerde. Şöyle baktığımda şu kama yüzeyini görecek şekilde kesit alıyoruz. Burada kırmızı renkte gösterilmiş olan yüzey kesit düzlemidir. Yani parçanın orijinal olmayan yüzeyi. İki gövdeyi birbirinden ayırdığım yüzeyler anlamına gelecek. Bu yüzeyler bizim resim kurallarına göre taranacaktır zaten. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. Yeni örneğim bu. Bu parçayı da hemen kağıt üzerinde irdeleyelim. Kağıda döndüğüm zaman arkadaşlar açık bir şekilde buradaki kademelerin görünmediğini görüyorum. Buradaki havşalı deliğin görünmediğini görüyorum. Haliyle kesit görünüşe ihtiyacım var. İfade etmem gereken bölgelerin parçanın neredeyse bütününü işgal ettiği için haliyle bütününü kesmek doğru bir yaklaşım olacaktır. Yani parçayı şöyle tam ortadan bütününü kesip Şöyle tamamını göstermekte yarar var. Tarama kurallarında bahsedeceğim. Burada federler taranmaz vesaire bahsedeceğim zaten. Yani parçanın bütününü kesmem gerekti. Burada şöyle parça inceleyecek olursam bakın parçanın tamamı kesildi. Evet. Dönüyorum sunuma. Son örneğim. Evet, son örneğim de bu. Bakın basit bir mil parçasına benziyor. İçerisinde kademeli bir delik var. Üstte slot bir boşaltma var. Bu parçayı nasıl ifade edeceğim? Bu parçayı da isterseniz resim ortamına gitmeyelim bu defa. Şöyle gösterelim. Parçayı kesit görecek olursam elde edeceğim görünüş budur. Yani parçayı arkadaşlar şöyle bakalım. Şöyle bakınca kırmızı renk biliyorsunuz birbirinden ayırdığım bölge. Bakın hem slotu, derinliğini, genişliğini, hem buradaki delik boşaltmaların çaplarını, derinliklerini çok net bir şekilde görüyorum. Tam kesit işlemi umarım anlaşılmıştır. Diğer kesit çeşitimiz olan kademeli kesite bir sonraki videoda devam edelim.